Anne babayla bayağı bir ilerleme kaydettim. Ha, sıradan uygulamalar, uyumamak, yemek yememek. Dünyaları şaşmış durumda. Onları tamamen avucumun içine aldım. Bundan böyle <laughs> benim için her şeyi yaparlar, komik. Ama çocuk benden şüpheleniyor. Hayır, onun hakkından gelirim canım. Bu görevin şirket için önemini biliyorum ben.
Görev mi?
Bana güvenin hanımefendi. Görev için doğru bebeği seçtiniz.
Eller havaya hain bebek.
Şiş kaka pırtı. Malum kişiyi halletmem gerekiyor.
Konuşabiliyorsun.
Agucuk bugucuk.
Hayır, gerçekten konuşabiliyorsun. Seni duydum.
Pekala, konuşabiliyorum. Bakalım sen dinleyebiliyor musun? Git bana bir kahve al. Bir de iyi sushi yapan bir mekan bul. Şu an canım acayip şekilde ton balığı çekiyor. Kendine de bir şeyler kap bu arada.
Söyle, kimsin sen?
Aslında şöyle diyebiliriz. Ben patronum.
Patron musun? Sen bebeksin. Bez takıyorsun.
Başka kim bez takar biliyor musun? Astronotlar ve araba yarışçıları, onlar takar. Buna verimlilik denir Templeton. Bir bebeğin ortalaması nedir? Yılda 45 saatini lazımlıkta geçirir. Ben patronum. <laughs> Harcayacak öyle bir vaktim yok benim.
Ama benim patronum değilsin.
Senin de patronunum.
Hayır değilsin.
Patronunum.
Değilsin.
Patronunum.
Değilsin.
Patronunum.
Değilsin.
Patronunum.
Değilsin.
Patronunum. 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 Patronunum.
Aa, senden önce geldim. Annemler öğrenince görürsün gününü.
Ha öyle mi? Seni bana tercih ederler mi dersin performansına rağmen?
Hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun.
Demek böyle oynamak istiyorsun ha? Bakalım. Templeton, Timothy, göbek adı. <laughs> Ama bu kız ismi. Leslie. Notlar genelde orta.
Bunu nasıl bildin?
Yedek tekerleksiz bisiklete binemiyor musun? Ayılar bile yedek tekerleksiz bisiklete binebiliyor. Leslie. Ha, yaşın 7 olarak görünüyor.
7,5 yaşındayım.
Enerji topladım. Ne diyordun?
Şu an 7,5 yaşındayım.
Çarptır. Yani yaşlısın. Yeni nesle yol açma zamanın çoktan gelmiş. Dünyanın kanunu bu. Ailene eski oyuncağını sorma, yaşın geçmiş.
Kuzucuk.
Herkes havalı yeni şeyler ister.
Kuzucuk.
İçine yeni pil koydum. Bum.
Annemle babam seni hiç tanımıyor. Onlar beni seviyor.
Hadi ya. Şöyle bir hesapla evlat. Evde aşırı miktarda sevgi var. Tıpkı şu boncuklar gibi. Ailenin bütün sevgisini almaya alışmışsın. Ve bütün zamanlarını, bütün ilgilerini, boncukların hepsini toplamışsın. Ama bir anda ben geliyorum. Bebekler çok zaman alır. İlgiye ihtiyaçları vardır. Onlar bütün sevgiyi alır.
Peki paylaşırız.
Okulda iş eğitimi almadığın nasıl da belli. Bak Templeton, o dediğinin mümkünatı yok. Sevgiler ikimize birden yetmez. Yani bu evde yeterince boncuk yok. Anlayacağın birdenbire Tim'e yer kalmıyor. Tim artık buraya sığmıyor. Oh, hayır, Tim'e ne olacak şimdi? <laughs> O yüzden sus, yoluma çıkayım deme. Yoksa anında kovulursun.
Kendi ailenden asla kovulamazsın. Kovulabilir misin?